Derinde, en derindedir köklerimiz. Ufukta, hep ufuktadır gözlerimiz. İlim irfan yüklüdür şu özlerimiz. Canım vatan içindir tüm sözlerimiz. İşte şimdi erdin yüz elli yaşına, Pertevniyal'im sen çok yaşa, hep yaşa. Açıldı seninle bak uygarlık yolu. Işığınla aydınlandı Anadolu. Sardı bütün yurdumu huzurun kolu. Yolumuz daima atamızın yolu. İşte, işte şimdi erdin yüz elli yaşına, Pertevniyal'im sen çok yaşa, hep yaşa. Yüz elli kişiyle çıktığın bu yolda, yüz binlerce değer yetiştirdin yurda. Haydi, haydi durma, çok yolun var daha. Çalış, uğraş, koş, güneşler doğsun yurda. İşte şimdi erdin yüz elli yaşına, Pertevniyal'im sen çok yaşa, hep yaşa.